He, bizi çağırdı yanına.
Ya uymasaydık onun şeyine.
Gittik öldük. Bir tane top geldi yanımda. Hiç yanımda,
Uyumasaydık hazır olan imamı.
yanımda düzgün biri gelmiyor ki. Ya top geliyor ya başka biri geliyor.
Ya top gelir ya yumuşak gelir.
Ya pop, ya pop geliyor. Aa oğlum o gerçek adam ha. Dikkat et.
İki tane keklik. Yo, üç tane.
Keklik değil.
Gerçek adam onlar.
Keklikler kanka. Bilirim keklik. Silahları yok ipnelerin.
Ciddi mi?
Hepsini öldür bari.
Bu da şeyin arkaya saklanmış. Kapının arkaya. Arkadaşlarını vurma onu vurma.
Gerek mi yardıma?
Kardeş kusura bakmayın da hep biz gerisin geri gidin.
Ula burada da adam var.
<laughs> Ayaküstü üç leş abi.
Ulan buradan kim sıktı?
Ben de yardıma, yardıma gelmiştim sana. Tamam geri gidiyorum.
Valla üç kişi
Kara çocuk. Abi
adamlar var yalnız bak dikkat edin. Bize de inmişler ha.
bu şey ya. E, uçağın altıydı ya kanka.
He. Az önce eksi on üç yedim ya. Ayaküstü.
Marked a location.
Tamam yeter.
Abi sen kaçıncı?
Abi işaret durduğu yere gitsene kanka ya.
Tam burada.
Marked a location.
Çatıya çık çatıda.
Tamam.
Çatıya çık orada.
Tamam.
Benzin var mı kimsede benzin?
Neye var mı?
Benzin al.
Benzin burada bir sürü vardı ya. Ben al almadım.
Ay başka bir bu. Ama çocuk gelin bilmiyor. Galiba evet.
Aa drop geldi.
Ya belki hafta yapamadım.
Hadi gözünüz aydın.
Belki de
Oo.
Ulan be soldalar.
Hakan aç gel.
Hakan beni Hakan arabaya bin.
Aç gel.
gördüm.
Kanka binemedim ben kaçıyorum.
Adamı
Kaç kaç çatıya çizilerek kaç.
adamı gördüm sanırım.
Aman la başkalarına mı sıkırlar? La yok bana sıkırlarmış.
Şey.
Yok sana sıkıldı.
Vay toli.
Oo, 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 oo.
Abi yedim ya.
Adam, adam
Bana çocuk senin futbol adamın şeyi var. A B P'si.
kaskı aldı.
Kar doksan sekiz'i var. Kar doksan sekizde bayılttı dayımı. Öyle yazmış. Bir tane de A B P'si var.
Çıkma, çıkma görüyor.
A B P değil o.
Adam beni görüyor ha şerefsiz.
Adam göremiyor.
Kara çocuk
Hile bu hile.
Adamın
Hakan geri geri kaç arabaya binelim.
Abi kalkak
varsa var.
çıkma görüyor.
jipe binek. Şey abi ki- kiti basayım geri çekileceğim.
Şu evlere girsek iyi.
Direkt geriye gel. Adam görüyor bizi.
Tamam. Tamam abi.
Adam baksana dağı deli teşkil.
Hakan gel arabaya bin Hakan. Direkt geri bas gel. Öyle gelme öyle, öyle görür la.
Abi koşuyorum.
Tamam bindim ben abi.
Arabayı sür. Sen sürüyorsun arabayı. Arabayı sür.
Dur abi kara çocuk.
Abi şey binmiyor ki. Geldiler geldiler ya. Ya Arap. Arap ya.
Sonra birini de ben düşürdüm.
Ya Arap A K M'yle sıkır ya.
Helal olsun. Abi tut.
Amına koydum karı.
Abi helal olsun ya.
Tut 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 tut.
Dört adamı
Değil Arapları.
Arap A K M'yle
birden.
Birini ben bayıldım.
sıkır ya.
Birini de kara çocuk bayıldı.
Abi ben ölmek üzereyim ha şu anda. Ben
Hakan sen kaldır.
Kaç adamı
ölüyorum.
Tamam dur. Dur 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 dur.
birden.
Hakan nerede sen? Hakan Hakan dur.
Son saniyede tuttu.
Tuttum. Sen karayı kaldır. Karayı kaldır karayı.
Do şey kara çocuğu tut.
Tuttum tuttum tuttum. Kask almam lazım yalnız.
Abi ben burayı bir abi burayı bir sislememiz lazım bizim ya.
Bir dakika kask almam lazım.
Kask ne? Patlamış onu.
Ben kafamı attı ya bak. Burada birini ben bayıldım.
Bak üç seviye de kask var.
Şunu lazım da bizim.
Var.
Şunu at.
Abi ben buraya altı x attım.
Abi desen ne?
Gerisini bırak.
Kompansatör attım.
Ozgan abi desen ne?
Ay toikler ya.
Şuna bassana. Şuna. Bas bir.
Bu, bu benim şey de. Kar doksan sekiz.
Ben bu el Pepsi öldüreceğim. Beni kimse öldüremez.
Abi da burada burada.
Ya o öbürlerinin lootları nerede? beş elli altı lazım bana ya.
Ben, o da yarım kaldı.
La burada zibilnen var.
Nerede?
Sen ne söylüyorsun? Ben kazanıyorum. Ama bir melodi yaptım, o melodiyi bozmadan. Hay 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 hay.
Oo dayı M iki yüz kırk dokuz.
Hay hay.
Evet Emir. M iki yüz kırk dokuzla oynuyor.
Ben de aldım kanka M iki yüz kırk dokuzu.
Kanka M iki yüz kırk dokuz aldım da burada bol bol içecek içecek var.
Hepsileri ölüp. Abi şu du drop'u drop'u açmam lazım ya. Görev var ya. Onu açamadım ya.
Açmadım mı az önce?
Yok yok abi direkt sıktılar. Ha şimdi açtım. Burada A U K var, almak isteyen varsa.
İpin gel buna havuk ne ya?
Yok. Kaskımızı aldık.
Abi hemen biniyorum.
Basıyor binin. Az bir dakika.
Tamam bindim bindim bindim.
Kara çocuğu da al.
Gel kardeş.
Görür mü sen arabı ya? A K M'yle sıkır ya.
Ama ben diyorum ki
Namussuz.
ben sana
Niye geldi bu adam ya?
Emirhan ona bir bak. Sen
Abi sağdaki drop'u açsam mıydım ya? Oo bura kasir zaten ya.
Durup yeni düştü lan.
yerleşin eve.
Ahmet abi fişeği de aldın ha, gene iyi sen.
Kanka boş. Aldım da. Boşaltmışlar.
Olsun.
Ya o durumu alsa mıydım ya? Görevi yapmış oluruz Olgun.
Oğlum sen kaç tane görevin var durup?
Ahmet abi ne diyorsun?
Bir tane değil mi?
Yanağıma katıl ne yapayım?
Abi bundan sonra herhalde bir tane kalır ya.
Abi gel burada.
Gel gel hemen bin al gel. Arabaya bin. Ama arabanın benz arabanın
Abi ben
Abi iki tane
benzini yok.
gideydim sen gelmez.
drop var orada. Orada araç da var.
Arabanın benzini yok.
Burada bir abi.
Hakan şansına kus.
Benzinim yok.
Burada araba da var zaten bak. Orayı patlatmış mılar ne etmişler.
Lan nerede lan?
Oo sıktı bana.
Ha Türk.
Şeyden sıktı.
Evdeler Hakan. Oradaki evdeler.
Ben burada ha, bur- ha burada
Kanka ben şeydeler.
Ne?
bir can basıyorum.
Herhalde hastanede.
Yok hastanede değil.
Ee, Olgun abi onlar ne?
Kanka a, a, a bu taraftan sıktılar kanka.
Enemies ahead.
O soldaki evdeler.
Dur bir daha atayım.
Neyse.
Enemies ahead.
A buradan bir yerden sıktılar.
Nasıl gider o?
Hı.
Aha. Lara birini vurdu.
O kimdi? O Pepsiler miydi?
Yok.
Ev
Görünmüyor
Enemies ahead.
değil, ev değil.
buradan. O tepede.
Ha tepe tepe tepe.
Ama oradan da bir attı bize Hakan. Haberin olsun.
Kara çocuğa doğru gidiyorum ben.
Kanka sen bilirsin ama sağda, sağdan birisi attı bize. Haberimiz olsun.
Tamam abi sağda
Abi ayrı kalmayak o zaman beraber hareket edek ya.
tepede bir grupta şeyde var.
Nasıl yapalım?
Hospital hani hastanede.
<laughs> Çiftlik olarak ben oldum bu sefer. Oo o ne? <laughs> Hayır.
Ha sağ da var.
Ponçik. Şirin tatlı demek.
Ahmet abi gel ilerleyek Ahmet abi ya.
Hakan biz alan dışı, alan dışı kalacağız.
Ayrı ayrı olmaz.
İlerle.
Aynen zaten orada alan dışı. altı metre ama olsun. Ya durumu aşmadık ya, içimde kaldı ya.
Çok yanak var, çok yanak var, çok yanak var. Biraz daha az yanağım olmalı.
Kanka araba, arabada benzin yoksa ne yapalım?
O kadar yanak olunca ben yiyorum.
Dedim yayan gideyim de. Neyse.
Abi o şeyin hastanenin içine girsek olmuyor ya.
Enemies ahead.
Hastane mi burası?
Geri geleceğiz. Bu hastane temiz mi ya? Temiz. Bunlar hep karşıda.
Hastane temiz. Hastanenin diğer tarafından atılır.
Hastane işletmemişler değil.
Eşek kızı eşek koymuyor ki arkadaş oyun oynayayım. Sırtıma çıkmış tepinir ya.
Sırtına nasıl çıkıyor lan?
Abi uzanmıştım ya sırtım da o da.
Ha.
O yanaklardan bana
Yok, hepsiler ölmüş.
Şey,
Hepsi ama başka biri koymuş. Biz koyamadık.
bir kişi kaldı ya.
Bir kişi kalmış. O da karşıda herhalde he.
He, o da aşağıda.
Evet.
Evet, kaldı bir. O bir kişi de leş yapar. Ben şeyi de adam sanıyorum.
Onu şu an biz göremiyoruz.
Abi bu duvar yapıyordur kesin ya.
Belki iki kişi katma.
Abu, abu, abu arada kesin abu arada bir yerde.
Bacağıma çıkmış.
Ha yukarıda, yukarıda.
Bacağıma çıkmış zaten. Aa,
Çok güzel ya.
Adam hava, havada öldü lan.
Oyun alayı vurdu ya. Hiçbiri duramadı.
<laughs>
Adam havada öldü ya.
Dayı gene sen çık.
Aa diyorsun.
Kim birinci? Dayım.
Pis.
Bakayım kim
Oo, adamda A V M varmış, A V M.
A V M'ye M altmış iki. Sanayım bu. Sanayım bu yemin ha. Yemin olur baba.